Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Annem de baba markete geldik.
Barbie ile beraber market alışverişi yapacağız, değil mi Ceyda?
Hı hı.
Göster bakalım Barbie nerede? Barbie de burada bizimle market alışverişi yapacak. Otursun Barbie buraya. Alışverişimiz başlasın mı Ceyda?
Evet. Sıra bu, sıra bu.
Alışverişimiz başladı.
Ondan istiyorum.
Her istediğimizi alamayız ilk önce. Şimdi ihtiyacımız olan şeyleri alalım ilk önce.
Süt,
Sütümüzü de aldık. Koy bakalım. Sütümüzü de aldık. Başka ne alacağız?
sütlü şeyi.
Ha?
Sütlü şeyi. Ha?
Hmm, gece lambaları var.
Onu, onu, onu öbürünü al.
Bak.
Aa, şartı.
Çok güzel bir gece lambası pembe.
Anne bunu alalım mı? Anne şunu alalım.
Var. Gördün mü?
Tokayı alalım.
Ne alalım?
Ben tokayı aldım.
Çok güzel tokalar var orada. Evet.
Anne yumurta. Anne yumurta oyuncak.
Ne alalım?
Yumurta oyuncak. Anne bebek de alalım. Onlar var ya.
Hangisi?
Şey onlar.
Bebekli mi?
Onu al.
Mini baby. Ama bunun içinde çok az var.
Ha? Anne bebek de alalım.
Evet, bebekli şampuanlar var, çok güzel.
Anne bebek de şampuan alalım.
Hangisini alalım?
Anne bebek de alalım şampuan. Bebek de şampuan.
Hı?
Bebek de şampuan. Hayır, cücüğü ama bebek de istiyorum.
Tamam, hangisini? Bebekli mi?
Bebek de şampuan. Evet.
Ceyda bebekli istiyor. Bakalım bebekli şampuanı alalım. Hadi koy bakalım sepete.
Bak.
Şampuanımızı da aldık. Bakalım başka neler alacağız.
Barbie'nin dişini soralım. Anne benim diş macunum.
Hı?
Benim diş macunu alalım. Anne benim diş macunum mu bu mu?
Efendim anneciğim. Evet, onu beraber kullanıyoruz.
Anne şu.
Hadi koy onu da sepete koy.
Anne sen, anne ben tekerim nerede?
Hı?
Ben, hı hı.
Düşmüş mü? Tamam.
Anne nerede? Anne benim tekerim nerede ya?
Barbie'nin ayakkabısı kayboldu değil mi?
Hı hı.
Bakalım nereden bulacağız. Bakalım bakalım neredeymiş.
Hadi, hadi bulalım.
Barbie'ler gidiyor.
Tamam, bakacağız Barbie'nin ayakkabısına.
Anne.
Efendim?
Şey, çantamı tutalım Barbie'nin atikini, tamam mı? Düşmesin.
Tamam.
Ah, anne. Ah, tam.
Efendim? Barbie'nin ayakkabısı. Al bakalım Barbie'nin ayakkabısını tut.
Ah.
Diğerini de bulalım.
Ne? Ne? Anne.
Barbie'nin ayakkabısı nereye düşmüş bakalım, bulabilecek miyiz?
Tamam.
Barbie'nin ayakkabısını kaybetti.
Anne, takılansın mı bakalım? Orada tukur şey var ya.
Orada olabilir mi?
Evet, bence de.
İnşallah oradadır.
Yok.
Aa, Barbie'nin ayakkabısı orada bak. Bulduk.
Anahtar pastakladı.
Barbie'nin ayakkabısını bulduk.
Anne, hadi çantamı tutalım.
Ha. Evet. Ayakkabıları çantamıza koyalım. Kaybolmasın.
Hı hı. Bakın. Anne, hiç çantada tabun. Anne, Atiki'ye bak.
Ne var?
Atiki şeyleri.
Aa, ayakkabıdan parfümler var. Evet. Bakmak ister misin?
Anne, ondan alalım mı?
Ona ihtiyacımız yok.
Hayır, onu alalım ama. Almak istiyorum. Almak istiyorum. Ama burada benim parfüm olsun.
Hı?
Burada benim parfüm.
O araba parfümü anneciğim.
Ha?
Araba parfümü.
Araba parfüm. Ama araba parfüm değil ki.
Araba parfümü. Onu arabaya asıyorsun. Arabada koku veriyor.
Hayır, alacağım.
Şimdi ne alacağız? Bakalım bakalım.
Yumurta, yumurta. Yumurta şeyi.
Yumurta alacağız sonra ama. İşimize devam ediyoruz. Barbie nerede? Barbie orada mı?
Hı hı.
Barbie ayakkabılarını kaybetti. Ama bulduk, değil mi?
Hı hı. Ana, ama tatlı pastakladı değil mi?
Evet. Az kalsın Barbie'nin ayakkabılarına basıyorlardı ama kurtardık, bulduk biz onu. Bunu da alacağız.
Anne.
Efendim anneciğim.
Hadi şimdi benim çeliklerimi alalım. Ne için?
Ne alalım?
Ha?
Ne alalım?
Şimdi benim şeylerimi alalım.
Senin ihtiyaçlarını mı?
Hı hı.
Ama sana zaten aldık. Ne aldık sana? Şampuan aldık. Başka ne alacağız?
Yumurta, yumurta çok, çok da. Yumurta çok da alacağız.
Yumurta çikolata.
Hı hı. Karşıda yok. Onu alalım.
Başka neler alacağız?
Yumurta, yumurta,
Hı.
yumurta çok da.
Evet, Ceyda yumurta istiyor.
Karşıda ya.
Başka ne vardı?
Yumurta, yumurta çok da.
Tamam, yumurta alacağız.
Anne, yumurta çok da diyorum bak.
Başka? Tamam, peynir alacağız şimdi bir de.
Peynir nereden yok?
Peynirler burada.
Onlar tuzunu çıkaramıyorum. Ben yiyemiyorum onları.
Çok doldu arkadaşlar.
Çok doldu sepetimiz doldu.
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, doldurduk sepeti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Anne.
Hoşça kalın. Efendim anneciğim.
Sen benim kerem alalım, tamam mı?
Videom. Tamam anneciğim. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ceyda arkadaşlar hoşça kalın de.
Hoşçakalın.
Barbie de hoşça kalın desin. Nerede Barbie de burada.
Hoşçakalın.